Merhabalar, hoş geldin. Güzellikler gönlünce olsun. En güzelin yaşam alanına hızla dokunması dileğiyle. Evet, destemin enerjisini senin için açacağım. Senin için niyetlerine yanıt vermesi için kodladım. Haydi sen de niyetlerine odaklan. Tamamdır. Güzel enerjiyle dolsun, dolsun, dolsun. Aksın aksın güzel enerji tüm kalbine doğru. Şimdi güzelliklerle dolu bir süreç dilerken kendinle ilgili, fikirlerinle ilgili neyi düşündüysen onlar bu kartlarda sana evrensel yanıt olarak gelecek. Kendini bu yanıtlara hazırla. Kılıç Yedilisi kartı. Kılıç Yedilisinin endişeli ya da güvenemediğin konular yaşadığın için mutsuz, keyifsiz, e, aldanışlarını, aldatılışlarını düşünmekten insanlara güven kaybı yaşadığını, bu güven kaybından dolayı da kazanabileceğin gelişmeleri maalesef ki elde edemediğini göstermekte. Hemen bu kartımın yanı sıra adalet kartı gelmekte. Adalet kartı e, derin düşüncelerle düşündüklerinin gerçekleşmesini isterken üzüldüklerinle ilintili bir karttır. E, bazen kendini olayların içerisinde öylece sıkışmış gibi görebilirsin. İki kart birbiriyle zaman zaman e, seni yanıltan gerçekler var. Seni mutsuz eden gerçekler var. Gerçekleri görmek ve hayatına katmak için endişeleri bırak, net ol, sakin ve sabırla düşün. Çünkü çok önemli bir detayı atlıyorsun. Bu detayı yakında kazanacaksın ya da bir şeyi öğrendikten sonra evet eminim artık benim için bu olmalı diyerek net bir davranış içerisine gireceksin. İkisi de hava elementinin kartıdır. Çok enteresan bir şekilde aynı seride yine ateş elementinin kartlarından Kılıç Kraliçesi var. Gördüğünüz gibi baştan sondan ortadan çektim. Ancak gelen kartlar adım atma isteği, konuşma isteği. E, fakat bir yandan sen de gurur yapıyorsun. Sen de çok istemiyorsun görmeyi, görüşmeyi. Ama bağlılıkların var, alışkanlıkların var. Bu yüzden rahat edemediğin için görüp görüşme konusunda e, içindeki sesi dinlemek zorunda kalacaksın. Bu yapmak istediğin değil aslında diyor. Sen bunu yapmak istemiyorsun. Bir takım karmaşalar, net olmayan bir şeyler yaşadığın gerçek diyor. Değnek ikilisi kartı e, sevginin ve sevilmenin kartıdır. Yani e, her an e, hali hazırda belki de yaratılmış bir adım atma isteği, bir konuşulma isteği, karşına gelip bir şeyleri anlatmak isteyen insanlarla dolu bir süreç var.
E, kendini o kadar çok o, sınırlar çizdin ki farkına varmadan seni yanlış tanıdılar, yanlış fark ettiler. Olduğun gibi ya da olman gerektiğin gibi göremediler. Bu yüzden diyor sen kendinle ilintili bu karmaşaları yaşıyorsun. Fark etmeden aslında üzüldüğün her şey senin hayrına dönüşecek. Yeni konuları sana getiriyor. Yeni değişimleri getiriyor. Yeni insanları getiriyor. Yeni yaklaşımlarını getiriyor. Bak kendini kur, programla, bundan daha iyi olduğunu hiç görmedim diyeceksin, emin ol. Aziz kartı sevgidir. Aziz kartının teması ilişkilerdir. Aziz kartının teması evliliktir, ev hayatıdır, babadır, annedir, ailedir. Aile kökleriyle ilgili sorunlardır. Aile büyüklerinden birilerinin sorumluluğunu almak, biraz zorlanmakla ilintili bir karttır. Yine bununla beraber evlilikte bir düzeliş, ilişkide bir yumuşama, e, belirsizliklerin de ortadan kalkmasıyla ilgili bir karttır bu. Yine diğer taraftan e, tılsım ası kartımız var. Tılsım ası kartı planlanmamış e, ya da aniden gelişmiş olaylardan şaşırabilir, çok sevinebilirsin. Çünkü uzun zamandır sana e, sunulmasını istediğin derin düşünceler içerisinde olduğun ama bir türlü e, hani ikram mı edilmedi, teslim mi edilmedi, e, sana imkan mı verilmedi, bir şeyden yana böyle rahatsızlık duyduğun bir konuya dönüşen bir olay. E, altyapısında sana sevginin, sana e, değer vermenin, değer görmenin nasıl olduğunu öğretmek için geliyor diyor. Aslında sen böyle çok çok e, kendini kaptırıp gidip e, rüzgarına kapıldığın bir konuda bir anda gözün açılacak ve bir anda farkındalığın açılacak der tılsım ası kartı. Tamam, tılsım ası kartımız e, farkına varmadan yaptığın bazı şeyler değişecek ve sen bu değişimden kaçamayacaksın dese de e, olaylardaki o sürüncemeler ölüm kartı. İç boğucu gerçekler var diyor. Kendini öldürüp tekrardan diriltmekle ilgili bir karttır bu. Büyük bir acı yaşadın, büyük bir sorun yaşadın ve ondan sonrasında hayata yeni başlıyorsun aslında diyor. Yani belki bir depresyonun çıkışı, belki sağlıkla ilgili bazı sorunlardan artık çıkış noktasıdır. Ee, kendini istiyorsundur, değişmeyi, yenilenmeyi ama bir türlü kendini ayağa kaldıramıyorsundur. Yine kendinle ilgili bu korkuların da yakın vadede geçecek. Şimdi hem küçük arkanadan büyük arkanadan kartlarla beraber böyle harmanlanmış bir enerji bir açılım içine yayıldığı zaman e, kişisel alanında hem için hem dışın bir olmalı artık diyor. Sen dışa farklı bir davranış mı sergiliyorsun? Bir şey yapıyorsun ama içinde öyle bir duygu aslında zorlandığın için e, var.
Ve bu yüzden bir çatışmanın içerisine giriyorsun ya da bir kopuş enerjisinin ya da kalbinde hiç sevgi yok. Ya evliliğindeki kişiyi sevemiyorsun, uzaklaşmak istiyorsun ama bir şeylerden yana orada olmak zorundasın. Ya ilişkin kopmak üzere tutunmak için onun bazı şeylerine göz geliyor, kabul ediyorsun. Bu da seni üzüyor ve yıpratıyor. Aslında herkes bir şeyleri kurtarmak ve kendisini kurtarmakla ilgili çaba gösterecek ama iki tarafta bir şeye kıyamıyor. Bir konuya ya da bir duyguya. Bu yüzden bu konu her ikinizin adeta ayak bağı olmuş durumda ama iki tarafın da acı çekmesine neden olan bir durum bu diyor. Yani birleşemiyorsanız da, ayrılık acısı çekiyorsanız da bir konu var diyor. O yüzden iki tarafta o durumun altındaki nedenden dolayı bu acıyı çekiyor. E, ve e, şansların kartıdır Joker kartı ama her şekilde de yeni bir yaşama gözlerini açmış bir kişi gibidir. Kendi acılarıyla, tecrübeleriyle bir şeyleri öğrenmekten yanadır. Karşınızdaki kişinin de e, kendi hayatındaki düşüncelerinden, gerçekleştirmek istediklerinden dolayı böyle hani bir nevi e, ben kendi bildiğimi yapayım da hani ne olursa olsun mantığıyla ilerleyen bir kişi o. E, bu yüzden de e, çok fazla ona yön göstermeye çalışmak seni de onu da yıpratacaktır diyor. Para yedilisi kartı. Emekler birikti. Çabalar birikti. Ee, ve o yığınla yığıntının üzerine bakıyorsun. Emeklerimi bırakıp bir anda arkama mı gideyim? Evet, gerekirse bırak git. Gerekirse olması gereken şekilde olması gereken sürecin yaratılması için hayat yolunda şu anda bununla ilgili e, bu yolu izle. Çünkü bu yol seni sen yapacak bir yola giriyor. Bu yol seni üzen, üzmüş olan konularla ilgili artık e, olanın olmayanın içindeki o fısıltılardan kurtulmanı sağlıyor ve düzelmeni sağlıyor olacak. Ve burada yine bununla beraber Tılsım Kralı kartımız parasal alanınla ilgili e, yeni önerilere açık olabilirsin. Geçmişi özleyebilir, bir yere gitmek istiyor olabilirsin. Fakat yenilikler tarafında ol diyor. Yenici, yenilikçi ol. Yani alışkanlıkçı tutumuna tutunurken kendini yıpratıyorsun. Geçmişle bağlantılı ve takıntılı kalıyorsun. Örneğin bir yer değişikliği yaptın. İlla diğer yere geri gitmek istiyorsun. Hayır, orada huzursuzdun, mutsuzdun. Burası senin için iyi. Bir şeyler gelişebilir, değişebilir, gidebilir ama senin için de ötesinin olmadığını düşündüğün bir konu gibi bak ve kendini rahatlat diyor. Sıkma kendini. Çünkü bir yerden sonrasında akışın içerisine gitmediğin zaman her açıdan evren seni bu sistematik konular altında zorlayacaktır. Az önce Aziz kartın gelmişti biliyorsun. Şuralarda bir Azizimiz vardı. Ee, Aziz'in enerjisi ve Azize'nin enerjisi birleşiyor. Şimdi sen Belki de e, bir hayal kurdun ya da bir dileğini istedin. O dileğin önünde birçok imkanlar belirdi ama bir anda hepsi kayboldu diyelim. İşte bu imtihandır. Fakat o dilek senin için hayırlı mı? Sen ona bakmalı, o kısmı görmelisin aslında. Tabii ki bunun için özel bakım tekniklerimiz var. Özel bakımlarla görebiliyoruz hayırlı mı, olumlu mu, gelişmesi ne yönde olacak. Onlar için bana özel bakım taleplerini zeynep bin dokuz yüz seksen bir sıfır sıfır et gmail nokta com adresinden biliyorsun ulaştırabilirsin. İşte burada senin dünyanın diğer tarafa, karşı taraftaki insanlara farklı geldiğini gösteriyor. Yani bir takım inançlarla, bir takım inanmadıklarınla sen kendi içinde boğuştun diyor. Sen kendi içinde bir yenilgi başlattın. Sen kendi içinde bir e, çaba göstermeye çalıştın. Ama sonuç itibariyle bir, birileri sana merhamet göstersin ya da çözüm üretsin, birileri sana yol göstersin diye isteyeceksin diyor. <clears throat> Çok pardon. O yüzden bu olumsuz gelişmeler olmadan bir an önce gerçek niyetini ortaya çıkart. İçinde saklıyorsun, insanlara dertlenmişsin, farklı bir şeyler anlatmışsın. İnsanlar senin o bakış açından etkilendiği için birçok isteğinin önüne duruyorlar. Bak emin misin sen şunları şunları yaşıyorsun. Bunları bunları yaşadığın, bunları bunları yaparken sen şunları yaşıyorsun. Bu yüzden bunlarla ilgili düşündüklerini tekrar gözden geçirmek ister misin diyen gerçek dostlarım var. O yüzden onlara kulak ver diyor bu kart. E, tabii ki Tılsım Prensi kartı geldiğinde de bazı mucizevi gelişmelerin de olması için e, gerek zamanından gerek hayatınla ilgili bazı planlarından yana e, önemli değişimler yapmalısın diyor. Bunu her türlü yapmazsan şartlar seni bu konuda yapmak için zorlayacak zaten diyor. E, böyle önemli süreçler, böyle önemli döngüler içinde olduğunu görmek ve fark etmek zorunda kalacaksın. Kılıç Yedilisi kartı, e, yani ben herkes için şunları şunları yaptım ama işte o bu, benim için şunu nasıl yaptı diye kızdığım bir konuda e, bazı gelişmelerin karşı tarafla senin aranda farklı nüksettirildiğini, farklı olayların altında yattığını görebileceksin. Diğer kartın adalet kartı, e, hak, hukuk ve adalet beklediğin bir konu var ama oradaki hakkın mı değil mi onu göremediğin bir durum olacak. E, kendini sorgulayacaksın diyor. Bir şey konusunda belki şüpheye düşebileceksin. E, Kılıç Kraliçesi kartı, iletişimde olmak istediğin, e, özlediğin ya da düzeltmek istediğin bir konu var diyor. Lakin o kadar sorun yığın var ki gururlar fazla giriyor ama sen de bir şeyleri değişsin istiyorsun. Kendiliğinden olsun istiyorsun ama kendi gururundan ödün vermiyorsun. Çok gururumdan ödün verdim diyorsun ama yanlış hamlelerle yapmışsın bazı şeyleri. Bazı konularda tekniklerin değişmeli. Şimdi aşk akışta güzeldir. Normalde stratejik davranışlarla ilerlenmez. Bu bir savaş oyunu değildir. Lakin bazı ilişkilerde e, Çok yanlış yaklaşımlar olursa hani o sözün hükmü kalmaz artık, o hatrı kalmaz.
Hı.
O olacakların olmayacakların arasında artık o sevginin, duygunun, o eski e, aşk dolu o enerjinin gelişmediğini görürsün. Bu yüzden burada ne yapmak istediğine tekrardan karar vermek zorunda kalacaksın.
Hı.
Ölüm kartı sonlanmalardır. Ani bitişler, bir kişi diyor sessizliğe gömüldü ve aniden kabuğuna çekildi ve sık sık kopuşlar var. Ee, ve bir nevi o kopuşların içerisinde zaten şu iki kartın da yan yana geldiği için ve şu kartların burada e, karanlıktan aydınlığa doğru gelişecek gelişmeler var. Sürecin senin için mutsuzluk gibi düşünse de aslında emek, e, çaba, e, hüsranla biten konuların mucize ve yeni gelişmelerine işaret eder. Bu kartta e, e, atın altında aslında yattığı gibi duran bir, e, ölmüş gibi duran kişi vardır. E, <clears throat> e, at da dilek ve niyetlerdir. Dilek ve niyetlerine giderken içindeki o olumsuz benlikten kurtul ve öz benliğine dönüş anlamına da gelir. Buradaki bayraktaki, flamadaki e, işaretler aslında e, ruhsal bir dönüşümün de başlayabileceğini söylemekte. E, arkadaki güneş her türlü e, tasdiklenmesi gereken konularım var ama erillerle ilgili bazı çözüme kavuşması gereken e, şartlar var ve koşullar var ve bunlar yerine geldikten sonra bazı gelişmeleri tekrar böyle bir hani sen de düşüneceksin. Acaba hani olsun mu olmasın mı, şunu yaptım şunu yaptım, bunlar da bu şekilde olsaydı, sen de şunları şunları yapmıyor olduğun için ben bunları yaptım gibi hani böyle bir iç döküşler, bir karşılıklı rahatlamalar e, ve onun arkasında bu rahatlıklar sağlandıktan sonra ha olanın olmayanın e, süreçleri de demek ki bundanmış diye böyle kafanda hiçbir soru işareti kalmayacak diyor bu kart. E, diğer taraftan bir yerle anlaşma yapabilirsin, bir görüşme yapabilirsin. Bak burada e, bazı eğitime dayalı, öğretime dayalı. Yani bir meslektesindir, bir belge alırsın, işte kendini ilerletirsin. Bir belge almışsındır, onu kullanmıyorsundur, çekmecededir. Onu çıkartıp bir şeyler yapmak istersin. Ee, öğrendiğini düşünmüşsündür, eksiksindir, kendini geliştirip tamamlamamışsındır. Yavan bir şekilde bunu alıp bu şekilde okumuşsundur. Ama buna bir ruh, duygu, bir hitap, bir sen üzerine bir şey katmamışsındır. O yüzden e, o senin için bir ilinti gibi kalmıştır. Belki işin üstadından, uzmanından ya da doğru yerinden alıp ya da çokça araştırmalarla bir şeyi de kendini geliştirip ve değiştireceksin diyor. O da sana çok iyi gelecekmiş. Hmm. Yani evet böyle hmm, Güvenmeyerek başlayan bir konudan sonrasında çok güzel güven temalı, e, mucizevi bir gelişme olacak. O zaman bu kartların anlamı senin için e, şurada seni e, seni isteyen, arzulayan ya da senin arzularına göre olacak gelişmelerin içerisinde yer alacağın yeni bir e, çağ başlayacak. Bu çağın içerisinde en güzel olanı şu ki sen artık seninle birlikte beraber, seninle kucak kucağa olacak, seninle aynı yolu yürüyecek, sana aynı şartları sunacak, sana hatta imkanlarını seferber edecek bazı kişileri göreceksin. Birkaç hafta içerisinde şunu söyleyebilirim ki çok hızlı bir e, pencereden bakan bir kişi gibi, sana bir anda hayatınla ilgili bilgiler veren bir kişi gibi ya da senin hayatına dokunan, eşlik eden bir kişi gibi özel bir ruhla beraber olacaksın. O ruh senin hayatında kalıcı ve özel gelişmeler veriyor olacak, sırlar veriyor olacak, e, belki bilgiler veriyor olacak. Senin e, buradaki olmamışlarına, neden olmayanlarına oldurma yollarını gösterecek sana, öyle diyebilirim. Aslında içindeki ışığın açığa çıkışıdır. Aziz ve Azize kartının zaten her ikisinin buradaki anlamı da e, tahtını, e, karakterini, geleceğini, hayatını yeniden imkanlarını çok güzel bir şekilde kuracaksın. Sana e, burada verilmemiş olan, geçmişten gelmesini beklediğin parasal alan olabilir, fırsat olabilir. Onun daha iyisini getirecek yeni olaylar hazırlanıyor. Evren bunları senin için hazırlıyor. Sen şu anki o sefayı sürmek için cefanda, cefalı döneminde ne yapıyorsun? Hayatınla ilgili neler yapıyorsun? Nelere katlanıp sabredip neleri nasıl dönüştürüyorsun? Karma yaratmadan nasıl ilerliyorsun? Bunlara bakıyor olacak. Bu bir imtihanı geçmek, sınavı kazanmak, bir korkuyu yenmek, bir kaygıyı yenmek. Şimdi zaman alır. Kimisi bir ayda, kimisi altı aydır, kimisi ikinci bir altı aylık sürece daha ihtiyaç duyar ama sonuç itibariyle o kişinin içindeki istekle ilintili bir nevi hayattaki o cefadan çıkışa ve sefaya gidişe ait olan bir süreçten bahsediyor. Bir ilişkide cefa çektin, sıkıntı çektin, ondan sonraki öğretilerini değiştirdin, bilinçaltını değiştirdin ve şimdi yeni enerjinle hayatında daha güzellikleri çekebileceğinin, belki ruh eşin, belki eşinle gelişmelerin, belki yeni bir ilişkinin ya da maddi manevi yeni imkanlarının kapılarının açılacağını söylemekte. Burada farklı ülkeler, farklı şehir, farklı bir mahalle, farklı bir iş yeri, farklı bir ilişki, farklı bir arkadaş, farklı bir e, yaklaşım gibi yepyeni olaylarla, yepyeni bir ruh haliyle e, senin şu anki gündeminin değişeceğini söylüyor. Önümüzdeki on gün içerisindeki e, bu gelişmelerde kartların enerjisinde, tarotun enerjisinde bu şekilde Sana bir çığır açacak. Yeni seni böyle pat diye çıkartıp yukarı çekeceğin muhteşem gelişmeler yaşanacağını söylüyor. Sürecinin birkaç haftaya, birkaç aya uzamasının tek nedeni ise kendine inat etmen, kendinde direnç göstermen, tutunduğun olumsuz yönleri bırakmamandır diyor. Bunları fark edip ben, benim yaratılış amacım ne? Ben neye hizmet ediyorum? Kendim için daha iyi neler yapabilirim? Kendimin mucizelerinin ötesine, hayallerinin ötesine nasıl geçebilirim gibi lütfen soruda kal. Ee, küçük küçük minik minik enerji çalışmaları yapabilirsin. Ee, ve günlük olarak meditasyonu öneriyorum. Mutlaka haftada üç gün zaten şarttır ama günlük olarak meditatif halde kalmak enerji alanını belirli bir süre enerjini şarj eder, şarj depolarsın. Kısa süre içerisinde dilek ve niyetlerini tezahür ettirmeye başladığını, e, bu şartların daha kolaylaştığını gözlemliyor olabilirsin. Seni çok seviyorum. Güzel kartlarının eşliğinde birlikte beraber güzel bir açılım yaptık. Bazı başvurular yapmış olabilirsin. Minik rötarlar yaşayabilirsin. Onların arkası böyle küçük küçük tekrardan sana e, fırsat kapıları olarak önüne gelecek. Pes etme, kararlı ol, azimli ilerle. İlişki konusunda olumsuz tutunduklarını geride bırak. Yeniliklere açık ol ya da kendini baştan yenile. O şekilde tekrardan başla ya da talep et dedi kartlar. En güzele emanet ol. Lütfen kanalıma abone olarak izle. Videolarıma da beğeni yapmanı önemli rica ediyorum. En güzele emanet ol. Kendine çok iyi bak. Hoşça kal.